Arkadaşlar. Sadece yani hareket doğru diye söylemiyorum ama kamerayı öyle bir kullanmış ki. Dur bakayım motor e, kız dur lan öyle değil motor hmm, ne diyebilirim <laughs> dur bir dakika. Şöyle yazacağım. Ha bu bu. Ya sadece kamera açısıyla ilgili böyle görünce bir beğendim o açıyı. Bak Sayna şöyle bir şeyler yapma tabii de. Ha bak bu bu bu.
Başlasın artık. Kimle aşık attığını bilmiyor herhalde. Ne dersiniz dostlar?
Çok çok iyi açı değil mi?
Bu şey abi.
Oğlum bu ne?
E, yabancı bir YouTuber'ın keşfettiği bir açı bu.
Öyle mi?
Diye geçiyor. O keşfetti. Lambo falan tokatlıyordu o.
Ama yani şu bak kamerayı da ayarlıyor böyle izlerken. Ya bu bu arada buna gaza gelmeyin abi. Ön kaldırma falan bilmem nesini savunduğum için değil. Ama <clears throat> bu kamera, kamera açısı çok enteresan geldi bana.
Yok, yok, hiç aman abi.
Fisheye mı çekiyor ne çekiyor bilmiyorum.
Kimle aşık attığını bilmiyor herhalde. Ne dersiniz dostlar?
Drone'la yapmış bu ya. Acayip.
Evet bu kadardı.
İyi de baboli Bir şey soracağım.
Ha.
Orada aynayı gösteriyor anlık açı. Nasıl oluyor?
Abi, Muhtemelen her yeri çekiyor.
Evet bu geniş açı çekiyor yani böyle.
Ha.
Geniş açı abi ya.
Bir değişik bir açısı var.
Hayır. Bak ayna görünüyor biraz.
Altını falan da çekiyor muhtemelen, birleştiriyor, ona göre bir şey yapıyor herhalde.
üç yüz altmış diyorlar ama.
Ha, olabilir.
üç yüz altmış çek.
Koray sen böyle şeyler yapamıyorsun değil mi?
<laughs> Yapmasın oğlum.
Yok kanka ben. Şş, Mert.
Yapıyor değil, yapamıyor mu? Yani onu soruyorum.
Hmm.
Ya teker falan yapıyorum da böyle değil tabi.
Trafiğe kapalı alanda.
Kamera neymiş ya?
Bunları tabii e, kapatılmış trafiğe kapalı alanda deniyorsun değil mi Saynacığım?
Evet. Kapalı. Kesinlikle abi.
Hmm.
Güvenlik önlemleri alınmış olarak.
Kesinlikle demirlerimi bağlayıp
Bisikletle yapıyor ya zaten.
Ha biraz geriden izle, kendi söylüyor abi. Ne söylüyor? Kamerayı mı anlatıyor? Ya neyse canım işte kamera mevzusu o. GoPro üç yüz altmış diye geçiyormuş. Luniz öyle söylemiş yani GoPro dememiş ama. Okey bakalım burada neler varmış. Bu adam önünü nasıl görüyor lan?
Öyle işte abi.
<laughs>
<laughs>
Yine gerginlik, yine kavga.
Yok biri düştü abi ya.
Ha öyle mi?
Yok orada.
Abo.
Bir kayıp düştü ama.
Bırak abi.
O motorun sahibi miydi lan? Karıyı bıraktı gitti.
Yok, kenara çekildi.
Burası bak.
İyi misin kardeşim?
O değilmiş lan. O.
Abi teyzeyle amca herhalde o mu?
Ne yapıyorsun oğlum sen la?
İzledik abi bunu. Tamam oğlum bekle bir izleyelim gene ne olacak?
Bak kamera çekiyor, yazdım bak. Bak vuruyorsun bak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Dur dur dur. Dur dur. Dayı senin iyi misin? İyi misin? Bir aç aç. Aç konuşalım aç. Aç konuşalım. Yok yok bir şey yok bir şey yok. Açtım bir şey soracağım. Açtım bir şey soracağım. Teyze kendi sıkıştırıyor beni. Ne demek kendisi? Acelem varsa yol isteyeceksin. Çarpıp bir de kaçıyorsun. Bak plakanı çektim tamam. Yarın emniyette görüşürüz. Hem çarp hem kaç. Hem çarp hem kaç. Tamam. Sen şimdi git git hadi. Hadi git. Ben plakanı aldım sen sen git.
Burundan girmiş valla.
Saynacığım nasıl yorumluyorsun bu durum bir motorcu olarak?
Motorcu hatalı abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Ya bu videoların çoğunda zaten bu arada neyse.
Arabada sinyal var mıydı? Var.
Var abi.
Yok. Ya da önceden atmış.
Var var. İlk başta yakıyor sonra kapatıyor.
E, ya, evet evet aynen. Onu merak ettim de. Oğlum sen ne dedin lan?
Abi ben <clears throat> tabii ki de çok haklı oldukları yerler var. Hiçbir şey demiyorum ama ben çoğunda e, çok abarttıklarını ve abarttık abartma dediğim hakkını arama tarafı değil yani. Mesela bu olay gibi. Ulan aradan kaçmaya çalışıyorsun. Oradan basıp gideceksin. Adam normal arabayla çıkmış yola. Ne bağırıyorsun yani?
Ya oluyor oluyor. Onlar oluyor. Bu her iki tarafta da böyle oğlum. Hep haklısı ve haksız da var.
Biraz, Suistimal edeni
e, suistimal oluyor tabii oğlum. Adam kameraya çekiyor. Biraz derleniyor. Ya da öncesinde iki üç defa gerçekten araba hatasıyla sinirleniyor. Dördüncü de ona patlıyor falan. Bir sürü şeyler oluyor.
Ama Türkiye'de motorcularda çok şey var ya hani böyle haklı olup ezilmiş olmaları.
Evet, evet işte o bir patlama yani hep. O patlama hep var.
O psikolojiyle bence fazla atarlanıyorlar. Aynısı feministlerde var.
ya Ben mesela motorcularla motor, motoru mo, mo, motor kullanan
Kordi.
Ben ona katılmıyorum Kordi.
O Kordi'nin şeyi arkadaşlar.
Yanlışlıkla iki ayrı yerden linç yedim, özür dilerim.
Aynısı nelerde de var dedi.
Aman abim aman.
Yok abi. Oğlum kötü bir şey söylemedim ki.
Kordi disten sonra kendine gelemedi ya.
Abi yok, kötü bir şey söylemedim. Kötü bir şey söylemedim ki.
Ya bir dur ama.
Ay videodaki adam bana söyledi.
Evet.
Ya bir dur amına koyayım ya. Ne yapıyorsun geri zekalı orospu ya.
Aa!
Fils de pute va.
Aa!
Abi B B U reis mi la?
Bu Fransız bu arada.
Fils de pute va. Bunun oğlunu gördün değil mi?
<laughs> Nasıl küfür ediyor?
B B U reis la.
O siyah arabaların suçu ya. Hacı benim.
Ya ne korna çalıyorsun amına koyayım? Derdin ne? Bir şey sorabilir miyim?
Herkes çok gergin ya.
Bir şey sorabilir miyim abim? Neden korna çaldın? Allah aşkına neden yani? Sebebini sorabilir miyim? Sabır ya.
Ya ne gerek var mesela şimdi?
Evet, sen çok iyi bir insansın.
Bir, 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 bir yorumlayalım mı şu tarz durumu?
Şerefsiz.
Yani e, şimdi bir kere en baştan bir yorum yapacağım bundan bağımsız. Trafik ışıklarında yeşil yandığı, hatta sarı, yeşil yandığı salise kornaya abananlara ben de çok uyuz oluyorum.
Ona katılıyorum.
Yani bu konuda bir kere hemfikir olmamız lazım.
Vallahi ben arada basıyorum.
Ee, ha ben şöyle bir durumda basıyorum.
Arada.
Mesela ikinci arabaysam, üçüncü arabaysam yeşil yandığı zaman bazı hepimize oluyor bu. Ee, başka yere bakıyor oluyoruz, telefona bakıyor oluyoruz ışıktayız diye. Bir, bir iki saniyelik gecikme olduğu zaman şöyle bir bak bıp diye bir kornaya basmak hani şeydir. Hani yeşil yandı bıp. Bir de şunlar var. Bıp diye böyle daha yeşil yandığı an. Şimdi ben bu bıpçılara aşırı sinir oluyorum. Ulan bir dur. Tamam kalkacağız. Ya da bazen e, her ne kadar yeşil de yansa insanın karşı şeridi, sol şeridi, sağını solunu kontrol etmesi gerekiyor. Ben en öndeyken bazen onu yapıyorum. Yeşil yandığı an şöyle bir bir saniye iki saniye bir bakıyorum. Çünkü karşı şeritten biri ışığa dikkat etmeden geliyor olabilir. Ee, can güvenliğidir bu, bakarsın. Bu konuda hemfikiriz. Şimdi burada bu abi ne yapıyor? Şöyle ilk baş olaya geleceğim. Dur bakayım. Ben bir korna duymadım la.
Burada herhalde bıp yapıyor herhalde ya.
Şimdi bak kırmızı zınk yeşil yandı ve gaza basıyor. Bıp yapmış.
Orada bir bıp.
Bıp yapmış.
Ya ne korna çalıyorsun amına koyayım? Derdin ne? Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim abim? Neden korna çaldın? Allah
Mesela bak şurada da
Ya
Açıklasa.
bir
ben abart abartma bu arada bu. Yani doğru abi.
tam bak yani bir bıp için yanına gidip de konuşma falan hani bence gereksiz şeyler. Ama madem gitmiş merak etmiş o bıptan dolayı ee, rahatsız olmuş olabilir. Mesela şu abinin de arabadan çıktığı zaman şey demesi lazım. Yok görmemişsindir diye bir kez kornaya bastım dese konu kapanacak gibi. Dayı ama hiç umursamıyor.
Allah aşkına neden yani? Sebebini sorabilir miyim?
Ne diyor burada onu bilmiyorum.
Allah aşkına neden yani? Sebebini sorabilir miyim?
Ya şu, şu tripler rahatsız edici bu arada. Yani hani ne oluyor abi yani hani bir açıkla.
Sabır ya.
Sabır çekmiş.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Ha.
Son zamanlarda ben de Nezahat'in yanında fark ediyorum. Bu huy olmuş abi bizim insanımızda. Çünkü millet telefonuyla oynuyor abi.
E o çok var.
Işıkta durunca ve görmüyorlar yeşil olduğunu. İnsanlar da artık herhalde otomatikleşmiş. Pıp yapıyor hani yandı hadi git hesabı.
Ha seninle uğraşamam diyormuş.
Çok telefonuyla oynuyor.
Var var. Telefon muhabbeti Burçay'ın dediği gibi çok var. Ee, ve genelde ben de çok yaşıyorum bunu böyle. Ya bu ne yapıyor amına koyayım diyorum. Mesela yanından geçerken telefonun ışığını görüyorum. Telefona bakıyor. Ne yazık ki. Sarıda bile basan var. Oğlum fena. Ben bazen uyuzluk yapıyorum mesela. Gitmiyorum. Arkada böyle çok kalabalık yoksa, bir arkamda bir araba varsa aa diye bastıysa kornaya böyle üçle gidiyorum böyle diye gidiyorum. O deliriyor arkada.
Evet, sen çok iyi bir insansın. Şerefsiz.
<laughs> Oldu lan ayaküstü. Aman aman aman. Oy. Babamın hep babamın hep çocukluğumdan beri on sekiz yaşından beri uyardığı tek şeydir.
En tehlikelisi ya.
Bir otobüs, bir minibüs, yayınlarda çok kez söyledim. Durduğu zaman yanından yardırma. Mutlaka bir e, müşteri inip minibüsün veya otobüsün her neyse toplu taşıma aracının önünden karşı şeride atlayabilir. O yüzden her zaman orada dur der yani. Böyle baka baka yavaş yavaş gitler, aynen bu mevzu yaşanmasın diye.
Ne yapıyorsun ablam sen ya? Ya ben ne yapıyorum arkadaş? Yola iyi bakacaksınız.
Çok tehlikeli. Evet, insanın da yayanın da mutlaka bakması da lazım. Soluna sağına, yani yayanın da burada bilinçli olması lazım. Bir yerden indiysen e, her zaman bir yerden bir araç çıkabilir düşüncesiyle iyi kontrol etmek gerekiyor. Ama motorcu orada aman ablaya. Orada artık bir noktadan sonra hatalı hatasızı düşünmek yerine iyi misin?
Bir şey var mı? Tabii.
Hani kusura bakmayın vallahi Allah kurtardı vallahi, aman siz de dikkat edin. Evet siz de dikkat edin gibi bir iletişim kurulması lazım. Ya ne yapıyorsun abla amına koyayım? O biraz da motorcunun şey korkusu. Hani çarpsam bir şey olabilir. O stresi de e, biliyorum.
Ya nasıl bir adamsın sen? Ne yapıyorsun adamsın sen?
<laughs>
Allah belanızı vermesin ya, nasıl bir adamsın sen? Ne yapıyorsun? Mesafe, mesafe bırak. Sana zahmet mesafe bırak. Allah Allah.
Abi bu durumda çok rahatsız ediyor ya.
Ne o?
Motor üstünü delirtiyor böyle. Di- Götüne kadar geliyor ya böyle hani biraz daha bassa tekerine değecek.
Aa, ben her zaman her zaman motor motorla aramda, yani normal arabalarda da aramda hep mesafe bırakmaya çalışıyorum ama motor olduğu zaman onu strese sokmamak için hep uzaktan takılıyorum.
O çok rahatsız ediyor sürekli.
Ya orta şeritte gittiği halde yani hep bekliyorum çünkü abi iki tekersin ya.
Sinyalsiz şerit değiştirme. Hangi şerit abi? Bu parklar ne ya? <laughs> Ya bir siktir gitti. <laughs> Şimdi bak sola atacak kendini. Allah Allah. <laughs> Allah'ım.
Ya. Ya. Bin. Ne? Yol ver adama.
Evet bu arada öndeki arabada sıfır sinyal yani. Hiçbir şey yok. Anam. Hop.
Ya burada dediğim şey diyormuş değil mi? Ya baba hızlı gitsene amına koyayım.
Ani fren mi yaptı?
Önündeki duruyor abi. O da panik freni çekiyor
Ha, ona şu an öndeki beyaza bakıyorum. O.
Mesafesi varmış biraz daha ya.
Evet.
Abanmış.
Ya o da belki odağı bir anda karşıya gelince arabanın durduğunu görünce panikle basmış.
Motor niye duramadı? Aa, çok hızlı değil yani.
Bu asfalttan dolayı abi. A B S'si devreye girmiş. Kaya kaya durmuş.
İyi, sadece lastik dokundu, sorun yok. İyi, yok yok.
Aslında tampon yok değil mi? Böyle
<laughs> Egzozu megzozu almış ama.
<laughs> Aklıma bir şey geldi de neyse.
İnsel espri değil mi baboli?
Yok lan.
Gel gel üstüme çık. Gel.
Oğlum bu nasıl bir kamera açısı lan?
Bu
Benim neyi izlemem lazım burada?
Bakalım. Uy, köpeğin kıllarını gördüm lan.
Tükürdü lan köpek.
Keçi mi o?
Kurt muydu ya o?
Köpek köpek. Kurt mu lan bunlar?
Sibirya mı? Ay, arkadan görüyorum.
Oo, ay, yalnız çarpmış ya.
Şey ceylan mı geyik mi ne?
<clears throat> Ama kamera açısına takıldım ben.
Demek ki üç beş tane kamera varsa.
Ya bu motorla arabayla alakası yok. Arkadaşlar her zaman trafikte kendisi sanki mükemmelmiş de herkes kusurluymuş gibi hareket eden bütün sürücüler haksızdır.
Vallahi ben bile çok dikkatliyim ama hala aklıma o abi geliyor mesela karşıya geçtiğimizde. O beni öldürüyordun diyen adamın konuşması aklımdan çıkmıyor yani ya. Evet. Kurt abi evet, soldaki bir köpek gibiydi.
Benim de aklımdan çıkmayan bir şey var ha.
Oğlum sizin dediğinden kaynaklı şey var abi. Bizim yayamız da hani hatasız değil. Tepeden tırnağa hatalıyız trafikte ya. Yani ben eee, çok düzgün bir şekilde yürüyen, düzgün bir şekilde kurallara uyan insan çok az görüyorum yani.
Az. Bir de birçok yerde de mesela bizim milletin öyle bir huyu var.
Yok gibi bir şey.
Kaldırımdan yürümeme. E, mutlaka ve mutlaka kaldırım, arabaların parkı, park halindeki arabalar ve yoldan yürüyen insanlar genelde oluyor. O da bir sıkıntı mesela. Niye öyle bir huyumuz var bilmiyorum. Ama kaldırıma bakıyorsun, kaldırım da değil bazı yerlerde. Böyle bu kadar. Or- ortalarında ağaçlar var.
Ağaç var falan böyle orada.
Bir garip ya.
Peki biz bu ülkede bisikleti nerede sürebiliriz? Mesela ben bisiklet kullanmak istiyorum sadece.
Abi çok zor ya.
Bisiklet yolu olan yerler var ama çok nadirdir.
Bis, bis, bisiklet yolu olan yerler var. Ama mesela atıyorum Bağdat Caddesi'nde bisiklet yolu sol şeritten terse akıyor.
Var da.
Ve insanlar solda molda bir banka önünde veya bir mağaza önünde duracaksa sol şeridi ihlal ediyor. Bisiklet yolundan gidemediği için daha çok yola kayıyor. Bu sefer karşı karşıya makas atan tiplerle denk geliyorlar falan. Yani sıkıntılı her şey ya.